Oylama sonucunu açıklıyorum. Beş oy alan meclis üyesi ve Ercan İpek belediye başkan vekili olarak seçilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşım.
Sayın meclis üyeleri, e, kıymetli misafirler, değerli basın mensuplarımız. E, bugün e, meclis üyesi arkadaşlarımın takdiriyle e, beni uygun gördüler. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bugün birlik olma günü. Ülkemizin içinde geçtiği durum şu an hepimiz için üzücü bir durum. Birlik olacağız, beraber olacağız. Biz e, afetin yaşandığı ilk günde İnci Hanım'ın başkanlığında devlet büyüklerimizle irtibata geçtik. Belediyemiz olarak devletimizin AFAD'ın emrindeyiz dedik. Bundan sonra da emrinde olacağız. Vatandaşlarımız için, ülkemiz için yapılması ne gerekiyorsa inşallah biz de taşın altına elimize ilk gün soktuk. Bundan sonra da sokmaya devam edeceğiz.
Hayır, evet, dört grup.
Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Allah
Dört grup. Bunlar, bunları ben alıyorum.